Merhaba sevgili hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bildirim işaretini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer modellerimi Sedanın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Bugün sizlere beyaz yazmama iki sırada tamamlanan kibar bir model çıkarttım hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. İplerimin numarası turuncu ipimin 245 numara altın başak, sarı 397 numara altın başak. Su yeşili kullandım bir de hanımlar, numarası olmadığı için veremiyorum. Koyu bir rengi var. Yapımına geçelim. Baş kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane çok büyük, çok da küçük olmayacak şekilde örümcek yaptım. Tığımı iki defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battısından kapattım. 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Yaptığımız trabzanın arasından kapatıyorum. Uzattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmeğimi uzattım. Hepsini birlikte topluyorum. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir. Modelimin tersini çeviriyorum. Buradaki örümceğimizi tutturduğumuz noktadan ilmeğimi kapatıyorum.
Bir zincir, düzünü çeviriyorum. Zincirimin içinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aynı yerden kapatıyorum. Tekrar yanına 6 tane sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı ilmeklerimizi topladığımız noktadan tepesinden kapatıyorum. Bir zincir, tekrar örümcek yapıyorum. 1, 2, 3. tığ battısından kapattım. Bu şekilde devam ediyor hanımlar. Bir tane daha yapayım. Daha sonra üst kısmına geçelim. Bir zincir, örümcek yapıyorum. İki defa doladım. Üçüncü tığ battısından kapatıyorum. 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Trabzanın arasından kapatıp uzattım. İlmeğimizi uzatıyoruz. Bu şekilde 10 tane ilmek alıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir. Yazmamın tersini çeviriyorum. Örümceğimizi sabitlediğimiz noktadan tepesinden ilmeğimi kapatıyorum.
Bir zincir, düzünü çevirdim. 6 tane sık iğnesi yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 tane zincir aynı yerden kapatıyorum. Kalan kısma tekrardan 6 tane sık iğnesi yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Altıncıyı ilmeklerimizi topladığımız noktadan kapatıyorum. Bir zincir, örümcek yapıyorum. Üçüncü tığ battısından kapattım. Alt kısmı bu şekilde hanımlar. Üstüne geçiyorum. Sarı ipimi sabitliyorum. 5 zincir çektiğimiz yuvanın içinden ilmeğimi sabitliyorum. Bir zincir, bir defa doluyorum. 2 2 olarak çıktım. Bir defa doladım. Önce 1 2 2 olarak çıktım. 2 defa doladım. 2 2 2 olarak çıktım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2 2 2 olarak çıktım. Burada şimdi artırdık hanımlar. Bu tarafta da eksiltmeye başlıyorum. 2 defa doladım. Önce 1 2 2 2 olarak çıktım. 2 defa doluyorum. 2 2 2 olarak çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çıktım. Bir defa doladım. 2 2 olarak çıktım. 2 zincir aynı yerden kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz.
Turuncu renk ipimi sabitliyorum. 5 zincir ile yaptığımız yuvanın içinden kapattım. Bir zincir, bir defa doluyorum. 2 2 olarak çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çıktım. 2 defa doluyorum. 2 2 2 olarak çıktım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 2 defa doladım. 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 olarak çıktım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yerden kapattım. Bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Modelimizin tamamı bu şekilde devam ediyor hanımlar. Gerçekten çok güzel, kibar bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.